Teknoloji Bülteni'ne hoş geldiniz. Bilim ve teknoloji dünyasından son gelişmelerle karşınızdayız. Uzay turizmi için geri sayım başladı. İlk sivil uzay yolcuları bu sene içinde yola çıkıyor. Dünyayı tehdit eden su krizi hangi teknolojilerle çözülecek? Ünlü milyarder Elon Musk Clubhouse'da gündem yaratan açıklamalar yaptı. Peki Clubhouse nedir? Bu platforma nasıl üye olunur? Ford'un Google'la yaptığı anlaşma, uçan arabalar için inşa edilen fütüristik havaalanı, PlayStation 5'in dijital sürümü ve çok daha fazlası bültenimizde olacak. Ben Cansu Kurnaz, Teknoloji Bülteni başlıyor. Uzay turizmi resmi olarak başlıyor. SpaceX tarihin ilk sivil uzay yolculuğunu duyurdu. Inspiration 4 olarak isimlendirilen görevle 4 sivil uzaya taşınacak. Dünyanın ilk sivil görevi olarak dikkat çeken misyonun bu yılın son çeyreğinde gerçekleştirilmesi planlanıyor. Ama uzay turistleri önce sıkı bir eğitimden geçecek. İşte ilk turistik uzay seyahati hakkında tüm merak edilenler.
Uzay turizmi bu yıl resmi olarak başlıyor. SpaceX uzaya ilk sivil uçuşunu bu yıl gerçekleştireceğini duyurdu. ABD merkezli uzay turizmi firması Axiom Space'e ilk turistik uzay seyahatinin fiyatını açıkladı. Elon Musk'ın liderliğindeki uzay taşımacılık şirketi SpaceX, uzaya ilk sivil uçuş görevi olan Inspiration 4'ün bu yılın son çeyreğinde gerçekleştirileceğini duyurdu. Şirketten yapılan açıklamada uçuşun Florida'daki Kennedy Uzay İstasyonu'ndan gerçekleştirileceği belirtildi. Misyonun hedeflerinden biri St. Jude Çocuk Araştırma Hastanesi için para toplamak. Keşif gezisinin başında komutan göreviyle Shift 4 Payments'ın kurucusu Jared Isaacman yer alacak. Isaacman kalan 3 koltuktan ikisini halktan birilerine bağışlayacak. Aynı zamanda Inspiration 4'e katılmanın yollarından biri de hastaneye bağış yapmak olacak. Uçuştaki 4 koltuk liderlik, umut, cömertlik ve refahı temsil edecek.
Inspiration 4 görevine katılacaklara SpaceX tarafından ticari astronot eğitimi verilecek. Uzay yolcuları, yörünge mekaniği, sıfır yerçekiminde nasıl hareket edileceği, bir uzay giysisinin nasıl kullanılacağı ve acil durumlarda ne yapılacağı konularında eğitim alacak. Öte yandan ABD merkezli uzay turizmi şirketi Axiom Space, 4 kişiden oluşan bir mürettebatı Ocak 2022'den önce Uluslararası Uzay İstasyonu'na göndereceğini açıkladı. Ekipte Axiom Space'in başkan yardımcısı ve eski NASA astronotu Michael Lopez Alegria, ABD'li girişimci Larry Connor, Kanadalı yatırımcı Mark Petty ve İsrailli iş insanı ve eski savaş pilotu Eytan Stipe bulunuyor. Uzay turistleri 8 günlük yolculuk için 55 milyon dolar yani yaklaşık 405 milyon lira ödeyecek. Axiom Space, turistlerin yörüngede bulunacakları süre içinde yeryüzündeki araştırmacılar için eğitim ve deneyler içeren çeşitli yardım projeleri düzenleyeceklerini açıkladı. Axiom Başkan Yardımcısı Lopez Alegria, bu öncü uzay yolculuğunun mürettebatı, insanlığın sonsuz keşif ve ilerleme arayışında bir dönüm noktasını temsil ediyor açıklaması yaptı.
Sosyal medya kullanıcıları bu yeni mecrayı konuşuyor. Kısa sürede yüz binlerce kişiye ulaşan Clubhouse, alternatif ve kaliteli bir sosyal medya platformu olarak piyasaya adımını attı ve büyük ses getirdi. Herkes Clubhouse'da olmak istiyor ancak bu kulübe girmek hiç de kolay değil. Peki ünlülerin de büyük ilgi gösterdiği Clubhouse nedir? Nasıl kullanılır? Davetiyesi nasıl alınır? İşte herkesin konuştuğu o uygulamayla ilgili tüm merak edilenler.
Çoğunluğun sosyal medya deneyimi Facebook, Twitter, Instagram üçgeniyle sınırlı. Ancak son zamanlarda yaşanan gelişmeler sosyal medya kullanıcılarını alternatif mecralar aramaya itti. Clubhouse isimli yeni ve ilginç sosyal medya platformuysa internetin gündemine oturdu.
Clubhouse aslında bir sesli mesaj uygulaması. Sosyal medya şirketi kendisini ses bazlı yeni medya platformu olarak tanımlıyor. Uygulamayla dünyanın her yerinden insanlar sesli olarak birbirleriyle konuşabiliyor, hikayeler anlatabiliyor ve fikirlerini paylaşabiliyor. Bu yolla yeni arkadaşlar ediniyor. Clubhouse'da yazılı mesaj, yorum, beğeni ya da fotoğraf paylaşımı yapılamıyor. Görüntülü konuşma yapmak da mümkün değil. Clubhouse uygulaması Paul Davison ve Rohan Seth'in kurduğu Alpha Exploration tarafından geliştirildi. Uygulama Nisan 2020'de gün yüzüne çıksa da Aralık 2020 itibarıyla yaygınlaştı. Şu an yaklaşık 600 bin kayıtlı kullanıcısı bulunuyor ve kullanıcı sayısı artmaya devam ediyor. Uygulamada birçok oda yer alıyor. Üye olunduğunda kullanıcı kendi ilgi alanlarını işaretliyor. Bu odalarda iletişim sadece ses yoluyla konuşarak gerçekleşiyor. Odada konuşulanları sadece dinlemek ya da moderatörden izin alarak sohbete dahil olmak mümkün. Clubhouse'a üye olmak için halihazırda uygulamayı kullanan birinin davetiye göndermesi gerekiyor. Davet kodu olmadan üye olmak mümkün değil. Davet kodu alabilmek için birçok forum ve internet sitesinde İnsanlar birbirlerinden yardım istiyor. Uygulama şimdilik sadece iPhone kullanıcılarına sunuluyor. Geçtiğimiz günlerde açıklama yapan Alpha Exploration, Clubhouse'un Android cihazlara da geleceğinin müjdesini verdi. Ancak henüz bir tarih yok. Uygulamaya ünlü isimlerin de büyük ilgisi olduğu görülüyor. Ünlüler uygulama üzerinde sohbetler organize ediyor. Örneğin Chris Rock ve Drake uygulamayı aktif kullananlar arasında. Elon Musk'ın katıldığı bir sohbetse binlerce kullanıcı tarafından takip edildi.
Peki Elon Musk Clubhouse'daki bu sohbette neler anlattı? Ünlü teknoloji dehası da Clubhouse çılgınlığına katılan isimlerden. Musk'ın Clubhouse'da katıldığı bir sohbet binlerce kişi tarafından takip edildi. Yaptığı sıra dışı açıklamalarsa günlerce konuşuldu. Musk bu sohbet sırasında kafatasındaki çip sayesinde video oyunu oynayabilen bir maymunu olduğunu açıkladı. Açıklama Neuralink projesini yeniden gündeme taşıdı.
Teknoloji dehası ünlü iş insanı Elon Musk, Clubhouse uygulamasına girdi ve adeta deprem etkisi yarattı. Milyarder iş adamı son zamanların popüler sosyal medya platformu Clubhouse'da yayın yaptı. Yayın yoğun ilgi gördü. Binlerce kişi Musk'ı dinledi. Musk, Mars projesinden uzaylılara, aşı çalışmasından çocuk eğitimine kadar birçok konuda açıklamalar yaptı.
Sohbetin ilk konusu Mars projesi oldu. Projenin zor olacağından bahseden Musk, gösterdikleri çabayı medeniyet mumunu karanlıkta canlı tutma sözleriyle özetledi. Musk ayrıca Neuralink projesinin geldiği son noktayı anlattı. Çılgın iş adamı beslediği maymunun kafatasına takılan özel çip sayesinde video oyunlarını oynayabildiğini söyledi. Musk'a göre maymun halinden gayet memnun ve onun bu çabası beyin teknolojileri için önemli bir dönüm noktası. Hemen ardındansa yalnızca şaka yaptığını, bunun Neuralink için uzun vadeli hedefler olduğunu aktaran Musk, asıl hedefin beyin omurga sakatlıkları yaşayan insanlara yardımcı olabilmek olduğunu yineledi. 2016 yılında kurulan Neuralink projesi 2020 yılında önemli bir etkinlikte kamuoyuyla paylaşıldı. Musk etkinlikte insan beyniyle bilgisayarı bir araya getiren özel bir çip tanıttı. Saç telinden de ince kablolarla beyne yerleştirilen çip, anestezi uygulanmadan minik bir operasyonla kullanıcıya takılıyor ve beyindeki sinyaller bu çipe iletiliyor. Bu sinyaller çip sayesinde diğer elektronik cihazların algılayabileceği bir sinyale dönüştürülüyor. Gelecekte bu çip aracılığıyla Tesla araçların otomatik pilotunu beyinle kontrol etmek mümkün olacak. Fiziksel engeli olanlar herhangi bir akıllı protezi kablosuz olarak düşünceleriyle kontrol edebilecek. Neuralink beyin çipi, zihinsel engelliler ve Alzheimer hastalarının da hayatını kolaylaştıracak. Omurga yaralanmalarıyla meydana gelen sorunlar çözülecek, hafıza kaybı problemi ortadan kalkacak. Peki bu yetenekli çip ne kadar güvenli? Çip takıldığında davranışa geçmeyen düşüncelerde analiz edilebildiğinden bu verilerin üçüncü kişilerin eline geçme ihtimali söz konusu olabilir. Ayrıca beyinle bilgisayar arasındaki bağlantının ters yönde yapılabilme olasılığı da mevcut. Yani bir başka deyişle beynin hacklenmesi mümkün.
Su kıtlığı canlıların yaşamını tehdit eden en büyük küresel sorunlardan biri. Küresel ısınma kadar bilinçsizce kullanılan su kaynakları da su kıtlığına neden olan bir diğer faktör. Bu yıl yeniden gündeme gelen su kıtlığı kar ve yağmurların yağmasıyla yerini başka sorunlara bıraktı. Peki doğal kaynakları en iyi şekilde kullanmak için neler yapılmalı? Hangi teknolojiler kullanılmalı? İşte cevabı.
Su kıtlığının yaşandığı ülkelerde su, sürdürülebilir kalkınma için kritik bir önem taşıyor. Su bazı bölgelerde sosyal huzursuzluk ve çatışma nedeni dahi olabiliyor. Su kıtlığı olan bölgelerde durum oldukça acımasız hale gelebiliyor.
Kar yağışı, yağmur ve kolayca erişilebilen yeraltı suyu gibi geleneksel kaynaklar iklim değişikliğinden etkileniyor. İnsan nüfusu artış gösterdikçe su kütlesi daha da azalıyor. Bilinçsizce kullanılan su kaynakları da su kıtlığını tehlikeli boyutlara çıkarıyor. Dünyanın deniz tabanından üst atmosferine kadar kullanılabilecek çeşitli su kaynakları bulunuyor. Bu kaynaklardan en iyi şekilde yararlanmak için bazı teknolojik yöntemler kullanılıyor. Bunlardan ilki Catching Fog olarak adlandırılan yöntem. Türkçe'ye sisi yakalamak olarak çevrilebilecek bu yöntemle sisten içme suyu elde edilebiliyor. Sis, damlacık akışını kesen dikey bir sistem kullanılarak toplanıyor. Elde edilen su daha sonra bir su depolama merkezinde toplanıyor. Bu yöntemin kuru dağlık ve kıyı bölgelerde işe yaradığı belirtiliyor. Şu anda Şili, İsrail ve Umman gibi ülkeler bu sistemden yararlanıyor. Bir diğer yöntemse sis yerine bulutları kullanıyor. Cloud seeding adı verilen bulut tohumlama yöntemiyle kelimenin tam anlamıyla yağmur ekiliyor. Bu teknolojiyle küçük partiküller bulutlara ve çevreye dağılıyor. Bu parçacıklar yağmur damlaları veya buz kristalleri için başlangıç görevi görüyor ve yağmur ya da kar yağma olasılığını arttırıyor. Bu yöntemle yağışların %20 oranında artabileceği belirtiliyor. Yıllardır gündemde olan deniz suyunun tuzdan arındırılması yöntemi ise halen çok masraflı bir işlem. Ancak membran teknolojisi ve malzeme bilimindeki gelişmelerle maliyetler hızla düşüyor. Buzdağları da potansiyel su kaynağı olarak görülüyor. Bir buzdağını kutuplardan su kıtlığı olan bir ülkeye çekmek pratik bir çözüm gibi görünmese de bilim insanları buzdağı hasadını önemli bir tatlı su kaynağı olarak görüyor.
Uçan arabalar artık bilim kurgu filmlerinden çıktı ve gerçek olmaya bir adım daha yaklaştı. İngiltere'nin Coventry şehri bu kapsamda dünyanın ilk uçan otomobillerine ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. İngiliz startup Urban Airport, Hyundai ile el ele verdi ve uçan araçlara altyapı oluşturacak fütüristik bir havaalanı inşa etmeye başladı. Projenin bu yılın sonunda hayata geçmesi bekleniyor.
Elektrikli otomobillerden sonra otomotiv teknolojisindeki son devrim uçan arabalar olacak. Boeing ve Porsche gibi büyük oyuncular da dahil olmak üzere pek çok şirket şimdiden kendi uçan otomobillerini geliştirebilmek için dev yatırımlar yapıyor. İngiltere'nin Coventry şehri de bu kapsamda dünyanın ilk uçan otomobillerine ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor.
İngiliz startup Urban Airport, uçan otomobillerin gökyüzüne çıkması için gereken altyapıyı geliştirmek amacıyla Güney Koreli otomotiv devi Hyundai Motors'la ortaklık kurdu ve bir havaalanı inşa etmeye başladı. Air One olarak adlandırılan havalimanı şimdiye kadarki en küçük havalimanı olacak. Ultra kompakt boyutlarda tasarlanmasından dolayı elektrikli hava taksilerinin ve insansız hava araçlarının pillerini şarj eden bir istasyon görev görecek. Tasarımcılar bu şekilde kurulacak geçici alanların tıkanıklığı ve hava kirliliğini azaltmaya ve sıfır karbonlu bir geleceğe katkıda bulunmaya yardımcı olacağını söylüyor. Havaalanı yeni nesil elektrikli ve otonom hava araçlarına ev sahipliği yapacak. Havaalanını uçan otomobillerin yanı sıra yolcu taşıyan dronlar ve dikey kalkış ve iniş yani eVTOL araçları da kullanacak. Hava taksi limanı Kasım ayından itibaren ziyaret edilebilecek. Ziyaretçiler gelecekteki yolcu taşımacılığının ve uçan taksilerin nasıl çalıştığını gözlemleyebilecek. Urban Airport projesi sıfır emisyonlu yeni hava taşıtları geliştirmeyi amaçlayan hükümet programı çerçevesinde seçildi. Havaalanının geçici kurulumunu finanse etmek amacıyla 1,2 milyon sterlin yani yaklaşık 12 milyon Türk lirası bütçe ayrıldı. Urban Airport kurucusu ve yönetim kurulu başkanı Ricky Sandhu yaptığı açıklamada İngiliz hükümetinin ve Hyundai grubun desteğiyle dünyadaki ilk tam işlevsel havalimanının inşasını gerçekleştireceğiz. Uçan otomobil teknolojisi ilerleme kaydederken altyapının eksik kalmasına göz yumamayız. Tren istasyonu olmadan trenden inemez veya binemezsiniz ifadelerini kullandı.
Amerika Birleşik Devletleri merkezli otomotiv devi Ford, gelecek otomobilleri için kararını verdi ve teknoloji devi Google'la el sıkıştı. Dünyanın en büyük otomobil üreticilerinden biri olan şirket, yeni nesil araçlarında Android işletim sistemini kullanacak. En son duyurduğu sürücü uyarı sistemiyle büyük ses getiren markanın Google'la ortaklığı bakın neleri değiştirecek.
Ford ve Google arasında ortaklık kuruldu, imzalar atıldı. 2023 itibarıyla yola çıkacak Ford'un milyonlarca otomobilinde Android işletim sistemi yer alacak.
Genel anlamda Tesla kullanıcıları hariç çoğu sürücü araçlarındaki eğlence ve işletim sistemlerini yetersiz buluyor. Bu nedenle çoğu kişi araçlarına akıllı telefonlarını bağlıyor ve Android Auto ya da Apple CarPlay kullanıyor. ABD merkezli otomotiv devi Ford, 2023'ten sonra piyasaya süreceği araçlarda telefonlara olan ihtiyacı ortadan kaldırmaya hazırlanıyor. Firma tamamen Android işletim sistemine geçerek bir ilke imza attı. Ford'un ürettiği araçlarda kullanılacak Android işletim sistemi direkt olarak otomobilin temeline entegre olacak ve kullanıcılar birçok yenilik sunacak. Ford'un ardından Lincoln marka araçlarında Android sisteme geçmeye hazırlandığı duyuruldu. Ford kısa süre önce yeni güvenlik sistemini tanıtmıştı. Firma tarafından geliştirilen bölgesel tehlike bilgisi sistemi otomobillerin yaklaşan tehlikeler için birbirleriyle haberleşmesine olanak sağlıyor. Bu sayede bir tehlike gören otomobil diğer Ford marka otomobilleri ve sürücülerini sorun hakkında uyarıyor. Diğer firmaların da üzerinde çalıştığı bu sistem hakkında Ford bir açıklama yayınladı. Açıklamada köşenin ardında ne olduğunu bilmek çoğu zaman yararlı olabiliyor. Ancak sürücüler için bu bilgi hayati öneme sahip olabilir. Bölgesel tehlike bilgisi sürücülerin yoldaki olası tehlikelere hazırlanmalarına ve bunlardan kaçınmalarına yardımcı oluyor ve bağlantılı ulaşım altyapısına giden yolda önemli bir adım oluşturuyor ifadeleri yer aldı. Yeni sistemle lastiği patladığı için yol kenarına çeken bir Ford'un bilgisi bile diğer yakındaki Ford sürücülerine anlık olarak aktarılabiliyor. Bu tarz güvenlik sistemlerinin özellikle gece sürüşlerinde büyük fark yaratacağı belirtiliyor.
Sony oyun severleri heyecanlandıran bir açıklama yaptı ve PlayStation 5'in dijital sürümünün yakında Türkiye'ye geleceğini duyurdu. Blu-ray disk sürücüsü bulunmayan bu dijital versiyonun Türkiye satış fiyatı da açıklandı. İşte şirketten yapılan o açıklama ve dijital PlayStation 5 hakkında tüm merak edilenler.
Japonya merkezli teknoloji şirketi Sony'den beklenen müjde geldi. PlayStation 5'in dijital modeli için geri sayım başladı. İlk olarak 1994 yılında piyasaya sürülen PlayStation ailesinin son üyesi PlayStation 5, geçtiğimiz aylarda Türkiye'de satışa sunuldu. Sony dünyanın pek çok noktasında yeni nesil konsolun normal sürümünün yanında bir de disksiz olan dijital sürümü satışa sunmuştu. Ancak bu sürüm ülkemizde satışa çıkmamıştı.
Sonunda beklenen müjde geldi. PlayStation Türkiye resmi Twitter hesabından yapılan paylaşıma göre PS5'in disksiz sürümü bu ay içerisinde raflardaki yerini alacak. Aynı açıklamaya göre konsolun disksiz sürümü Türkiye'de 5999 liradan satılacak.
Is free. To stop him from turning the world into chaos.
Sony dijital sürümün yurt dışı fiyatını ABD için 399 dolar, Avrupa Birliği ülkeleri için 399 euro olarak belirlemişti. Şirketten yapılan açıklamada PlayStation 5 dijital sürümün Şubat 2021'de Türkiye'de satışa çıkacağını duyurmaktan mutluluk duyuyoruz. PlayStation 5 dijital sürüm 5999 lira tavsiye edilen perakende satış fiyatıyla oyuncularla buluşuyor ifadeleri kullanıldı. Dijital sürüm PS5 konsolunun Ultra HD Blu-ray disk okuyucu içermeyen tamamen dijital versiyonu. Her iki konsolda oyunculara tamamen aynı özellikleri ve aynı performansı sunuyor. İki modelde ultra yüksek hızlı SSD sayesinde yıldırım hızında yüklemelere, dokunsal veri bildirim desteğiyle derin kapsayıcılık ve uyarlanabilir tetiklere, 3D ses teknolojisine ve tamamen yeni nesil için tasarlanmış muhteşem PlayStation oyunlarına sahip.
A hero's just someone who doesn't give up.
Öte yandan PS5 diskli versiyonun fiyatlandırmasında da indirime gidildi. Gümrük vergisinin %50'den %20'ye düşürülmesiyle ülkemizde 8.299 liradan satışa çıkan konsolun fiyatı düştü. Bu konuda resmi bir bilgilendirme gelmese de büyük satış kanallarında konsolun fiyatı 7.499 TL olarak listelenmeye başladı.
Bu hafta bilim ve teknoloji dünyasında neler yaşandı? En yeni uygulamalar, oyunlar, güncellemeler. Şimdi kısa kısa teknoloji turu geliyor ekranlarınıza.
SpaceX'in test ettiği Starship mekiği iniş sırasında patladı. Texas Boca Chica deneme sahasında yürütülen testte yaklaşık 10.000 metre irtifaya çıkan kurşun biçimli çelikten yapılmış mekik, havada yatay pozisyon aldıktan sonra alçalmaya başladı. Yere yaklaşırken yeniden dikey pozisyon alamayan 50 metrelik mekik yere temas etmesinin ardından patladı. SpaceX, Starship'i insanlı Ay ve Mars seferlerinde kullanmayı amaçlıyor.
Covid-19 görünce alarm veren biyosensör geliştirildi. Bilim insanları koronavirüs oluşturan proteinleri ve buna karşı antikorları tespit etmek için yeni bir yol keşfetti. Virüs bileşenleri veya antikorlarıyla karıştırıldığında ışık yayan protein bazlı biyosensör tasarlandı. Cihaz, virüsün yüzeyindeki belirli molekülleri tanıyor, onlara bağlanıyor ve biyokimyasal bir reaksiyon yoluyla ışık yayıyor. Aselsan anten üretiminde %95 yerlilik oranına ulaştı. Türk savunma sanayisinin lider elektronik şirketi Aselsan, yerlileşme çalışmaları kapsamında hem kaynakların yurt dışına çıkmasının önüne geçiyor hem de yan sanayiye yeni iş imkanları oluşturuyor. Bu kapsamda VUHF telsizlerinde yurt dışından temin edilen araç anteni yerine yerli ve milli olarak üretilen Aselsan anteni kullanılacak. Fatima Ebrahimi isimli bir fizikçi insanları 10 kat daha hızlı bir şekilde Mars'a götürebilecek yeni bir roket motoru geliştirdi. Plazma parçacıklarını fırlatmak için manyetik alanlar kullanan yeni konsept, günümüzdeki roketlerden 10 kat daha hızlı bir uzay seyahatinin kapılarını açacak. Henüz teori aşamada olan roket motorunun ilk defa 2017 yılında aklına geldiğini belirten Ebrahimi, bu fikir bir arabanın egzozuyla yüksek hızlı egzoz parçacıkları arasındaki benzerlikleri düşünürken aklıma geldi dedi. NASA astronotları 4 yıllık çalışmanın ardından Uluslararası Uzay İstasyonu'nun enerji sistemindeki modernizasyonunu tamamladı. İstasyon 24 lityum iyon pille donatıldı. Her biri 180 kilo ağırlığındaki yeni pilleri NASA astronotları Mike Hopkins ve Victor Glover bir saatlik uzay yürüyüşüyle taktı. Yeni piller sayesinde istasyon nikel hidrojen pillerin yarısı kadarıyla aynı işlevi yapar hale geldi. Dünyanın ilk seri üretim 4. seviye sürücüsüz otobüsü Atak Elektrik, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla tanıtıldı. Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nden kabine toplantısına giderken otonom otobüsü kullandı. Türk mühendisler tarafından geliştirilen otobüs sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın da ilk seri üretim 4. seviye sürücüsüz otobüsü olma özelliği taşıyor.
Yeni geliştirilen bir uygulama kullanıcıların kendilerini Disney karakterine çevirmelerine olanak tanıyor. ToonMe isimli uygulama fotoğrafları bir Disney animasyonunun içindeymiş gibi düzenliyor. Yapay zeka destekli algoritmalardan yararlanan uygulama Disney hayranlarına eğlenceli zamanlar vaat ediyor.
Teknoloji bülteninin sonuna geldik. Haftaya en taze, en heyecanlı teknoloji haberleriyle yine sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.